Ay koparacaksınız, patlayacak şimdi. Defne asılma anneciğim, patlayacak balon. Asılma. Ablası verir misin? Ablası. Hadi gel sana da alalım. Gel telefonumu al gel. Telefonumu al gel, sana da alalım hadi. Arayalım. Sana da getirsinler. Alo. Evet, bize bir tane hemen uçan balon getirebilir misiniz? Çok acil. Defne çok üzüldü çünkü. Değil mi anneciğim? Hemen getirin, hemen bekliyoruz. Aa, kapı çalıyor Defne, koş. Koş anneciğim, hemen geldi, gördün mü? Hemen getirdiler. Hemen getirdiler. Aç bakalım kapıyı. Dur bak bir dakika. Hemen getirdiler, gördünüz mü? Nerede ya? Aa, inanmıyorum, buraya bırakıp gitmişler Defne. <laughs> Anneciğim buraya bırakıp gitmişler. Aa, bu deli mi balon? Alsana onu Defne. Bebek arabasına mı çıkıp alıyorsun? Tamam. Çok güzel. Hadi al bakalım. Ay çok güzel bir balon getirmişler. Defne. <laughs> Defne, neli balon gelmiş sana?
Maşa.
Bakayım. Wow, maşalı uçan balon. Bir dakika, bir getirsene Defne, bir yakından bakalım. Defne aradık, hemen getirmişler anneciğim, değil mi? Bak maşalı uçan balon getirmişler. <laughs> Defne sen Nilo'yu mu beğendin?
Evet.
Demir sen Maşa'yı mı beğendin? Demir sen Maşa'yı mı beğendin anneciğim? Niloya geldi. Bırakın bakalım balonlarınızı. Hop, evet Maşa da geliyor. <laughs>